Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Weightlifting Simulator oynayacağız. Yanımda arkadaşım Ediz ve arkadaşım Alikan var.
Ben.
Dövün şunu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok proyum. Şakaydı bu.
Bir yumruk atsam ölürsün. Evet, çok burasın kesinlikle. Haydi de beni öldürüyor. <laughs>
Evet arkadaşlar, birbirimizi öldürme time. Arkadaşlar bu oyunda hız kasmak dünyanın en zor şeyi.
Evet, kasamıyorsun. 2 saat şeydesin. Koşu bandındasın. Bir tık arttın sadece. Hiçbir şey de fark etmiyor koşunca mesela.
Evet arkadaşlar.
Evet ya. Bazı adamlar çok hızlı koşuyor ama bizim işimize yaramıyor.
Evet arkadaşlar, öyle bir şey.
Evet.
Bir de Brawl'u göstereceğim ama %100 öleceğim.
Gitti be.
Arkadaşlar Brawl'u göstereceğim dedim ama %100 öleceğim. Brawl söylemem yeterliydi Brawl ya. Neyse. Arkadaşlar Brawl'da da gördüğünüz gibi birileri geliyor. Sonra sizi arenaya atıyor ve onlarla kapışıyorsunuz. İlk üçe girerseniz de gem kazanıyorsunuz.
Evet.
Hani herkes daha az önce serverımıza bir tane adam geldi. Adamın
84.000 güçlü.
Evet.
4000 gücü vardı. O kesin Brawl'dadır şu anda, biz bittik yani. O yüzden ben hiç katılmıyorum ama.
Az önce vardı arkadaşlar, o live yaptı ama 20.000 güçlü biri var şimdi.
Evet.
Su Brawl'da
Biz hiç kimseyi sataşmıyoruz. Tabii bizden prolara.
evet. Arkadaşlar arenaya atsın, ben göstereceğim. Sonra bir dövüşeceğim de %100 öleceğim yani, ölmek için atsın diyorum.
Ölme time.
Arkadaşlar bu videoda öyle direkt buradan Rebirth yapamayacağım. Dünyanın en zor serilerinden biri de Rebirth.
Evet. Yani benim daha 2500 kasım var. Ben ne yapacağım belli değil. Onlar da.
Ha arkadaşlar bir de gördünüz mü, o küçük adamlar normalde çok büyük. Gel beni öldür diyorum ona.
Bu arada ben kocaman adamları öldürdüm ama bir sağa bir sola atladığım için bana vuramıyorlar. Öldürebiliyorum.
Arkadaşlar alın, bu da size bir taktik olsun.
Allah, uzaya uçtum.
Bir de arkadaşlar 650 güçten sonra sınav geliyor galiba. Ve sınav gem veriyor.
Benim de 2000 kastan sonra da Big Boy Beach diye bir yer var.
Arkadaşlar mekik falan gelirse size göstereceğim. Biz bir 2K kaslık yere atalım. Çok zorlayacak ama.
Evet.
Atıp gelelim biz bir. Evet arkadaşlar, sonunda 2000'i kastık. Big Boy Beach'e gideceğiz.
Evet.
Çok zordu. Oradan kolay gözüküyor. Bir de arkadaşlar şöyle ayak basma bir şey var. 2500'de atılan bir şey.
Evet. 2000'de.
Biz ayak basmayla size göstermedik de biraz oyunlar oynadık. Bakın mesela. Bir gelin. Gördünüz?
Böyle birbirimizi fırlatıyoruz.
Atabiliyorsun.
Evet.
Evet.
Ben Big Boy Beach'teyim zaten. Hep oyuna biraz daha önce başladım onlardan.
Ben mesela şu an ilk defa oynuyorum ama ben de 3100 oldum.
Arkadaşlar ben de onu hepsinden daha sonra başladım.
Evet.
Yok, ben Ege'yle aynı anda başladım aslında.
Evet.
Ne zormuş be. Bir şey söyleyeceğim. Beni uçurabilir misiniz?
Evet, yat bir.
Arkadaşlar izleyin.
<laughs> Ege sen ağaca çıktın.
<laughs> Evet. Arkadaşlar işte böyle şekillerde uçurabiliyoruz birbirimizi. Big Boy Beach'te bizim herhalde büyük çocuklar için harbi. Arkadaşlar bir de buraya girip hızımızı azaltabiliyoruz istediğimiz zaman. Ya da boyumuzu azaltıp büyütebiliyoruz. Max boyumuza ve max hızımıza kadar. Böyle yapabiliyoruz. Mesela öyle.
Parçalara ayırdım.
Bakın arkadaşlar böyle boy küçültebiliyoruz.
Ben de mi? Ben de mi küçüleceğim?
Bakın arkadaşlar, küçüleceğim dedim. Parçalara ayırdım işte. Mantıksız. Ben azıcık daha hız yapacağım ya. Çok yavaş hız ya.
Evet. Arkadaşlar bu arada video çok kısa oldu. Yani o yüzden biraz kasıp biz yine biraz kasıp, biraz dediğimiz biraz fazla ama biraz hız kasacağız. Biraz da kasacağız. Sonra biraz brawl falan yapacağız. Video o kadar kısa olmasın diye.
Evet.
Arkadaşlar bakın. Arkadaşlar çok yorulduk. Yani bir de 2000 kas yapıp size bazı yerleri gösterdik falan. O hiç olmadı. Yaklaşık 3 saattir oyundayız. 2000 kas kastırdık arkadaşıma. Ayak açtık. Birbirimizle oyun oynadık ya. O kadar sıkıldık ki.
Yani çok yorulduk. O yüzden belki bugün çekemeyebiliriz. Hadi arkadaşımın söyleyeceği gelsin.
Arkadaşlar işte bu yüzden arkasım söylediği gibi artık çok fazla kastık. Daha fazla kasıp bir şey gösteremeyeceğiz. Daha fazla bir şey gösterirsek öleceğiz. O yüzden bugünlük videomuzdan bu kadar. Şimdi arkası nerede bilmiyorum. 3 yılda yürüyoruz. Arkadaşlar yani.
Evet. Ben Big Guys'tayım Ege.
Ha, tamam. Arkadaşlar bugünlük videomuzdan bu kadar. Yani 3 saattir falan oyundayız. Bu videodan bu kadar. Bu kadar yani. Devam gelecek. Görüşürüz. Bay bay.